Herkese merhabalar. Ben Ares Aslan. AMarkets ile günlük piyasa analizine hoş geldiniz. Bakalım bugün bizi piyasada nasıl fırsatlar bekliyor? Herkese merhabalar. Bugün yirmi üç Şubat Salı günü. AMarkets ile günlük izleme listemize tekrardan hoş geldiniz. Şöyle güzel bir günaydın diyelim. E, bugünkü analizimizde öncelikle Bitcoin, sonrasında e, Sterlin ve DAX otuz grafiklerine bakacağız. Bakalım önce haberlerde neler olmuş. Amerikan doları piyasadaki optimizme rağmen tüm majörler karşısında düştü. Günü doksan doksan seviyesinde tamamladı. Destek bölgesindeyiz, kritik bir noktadayız. İngiliz sterlini Boris Johnson'ın kısıtlamaları kaldırma planının açıklamasının ardından yükselişe geçti. Plana göre kısıtlamalar dört adımda kaldırılacak ve her adım arasında en az beş hafta olacak. Son adımda tüm sosyal kısıtlamaların kaldırılması ve ekonominin tüm sektörlerinin tekrardan çalışmaya başlaması bekleniyor. Son adıma en erken Haziran yirmi birde geçilmesi bekleniyor. Açıklamalardan sonra Pound dolar bir nokta kırk seksen beş seviyesinde yükseldi. Direnç bölgesinde şu anda. Birazdan grafiklere bakacağız. Avustralya doları en iyi performans gösteren majörler arasındaydı. A U D U S D üç yılın en yüksek seviyesi olan sıfır nokta yetmiş dokuz yirmi fiyat bölgesine yerleşti. U S D C A D ise yıllık düşüşünü birkaç pip arttırarak günü bir nokta yirmi altı civarında tamamladı. Euro U S D tarafında ise bir nokta yirmi bir yetmiş direncini test ediyoruz. Euro gün içindeki yükseliş kaydetse de gün sonunda ivme kaybetti. A B D'de Dallas Fed Başkanı Robert Kaplan iki bin yirmi ikide işsizlik oranının pandemi öncesi seviyelere yani yüzde dördün altına dönmesini beklediğini söyledi. Altın ise bin sekiz yüz dolar seviyesini geri kazanarak kapanışı bir onsu bin sekiz yüz dokuz dolarda tamamladı. Ham petrol fiyatları da yükselişini geçtiğimiz gün içinde sürdürdü ve W T I günü varil başına altmış bir elli seviyesinde kapattı. Bugün gözler on sekizde Fed Başkanı Powell'ın para politikası eylemleri üzerine yapacağı yorumlardı. Ekonomik takvim tarafında ise bugün saat onda sterlin tarafında açıklamalar var. E, ortalama gelir endeksi, işsizlik hak başvurusu sayısındaki değişim açıklanacak. Şu anda bu arada Türkiye saatiyle saat on civarında bu, e, veriler geldi. Beklenenden pozitifler. E, ancak sterlin pek etkilenmedi. E, saat on üçte Euro tüketici fiyat endeksi gelecek. Sonrasında saat on altıda, e, tüketici güveni gelecek, e, A B D tarafında. Sonrasında yine saat on altıda Fed Başkanı Powell'ın, e, para politikası üzerine yorumları yapılacak. Bu şekilde haberlerimiz ve ekonomik takvimimiz, bakalım grafiklerde neler var. Öncelikle bir Bitcoin'den başlayalım. Geçtiğimiz akşam Bitcoin'de ciddi bir panik satışı söz konusuydu. Ee, şöyle biraz yakından bakmamız gerekirse gördüğünüz gibi, e, elli yedi bin dolar seviyesinden tekrardan, e, kırk dokuz dokuz yüz seksen beşe kadar net bir geri çekilme yaşadık. E, trend desteği bölgesinin üstündeyiz. Peki ne bekleyebiliriz? Önce bir günlük grafikten bakalım, nerede olduğumuzu tam anlayalım değil mi? E, şimdi bulunduğumuz bölge bir önceki, e, direnç bölgesi, yani şöyle taralı alanla çizili bölge destek olarak test edilmekte. Aynı zamanda günlük grafikte yirmi bir günlük hareketli, e, üssel hareketli ortalamaya da denk gelmekte.
dört saate indiğimizde fiyatın aynı zamanda bu bölgede yüzde otuz sekiz nokta iki Fibonacci seviyesi olduğunu görüyoruz. Yani bu bölge aslında dönüş oranı yüksek bir bölge. Ancak işleme girecek kadar güvenli bir bölge değil şu anda. Fiyat hareketi daha bize bu sinyali vermedi. İşleme gir demedi. Buradan al demedi. Benim şu anda izlediğim nokta bu gri ile taralı bölgeye ve trend desteğine, yani şu alana fiyatın nasıl tepki vereceği. Gün içerisinde eğer ki fiyatın buradan geri döndüğünü, tekrardan yukarı sektiğini görürsek ben yukarı yönlü işlemleri değerlendirmeye başlayacağım. Ancak benim için kritik nokta elli iki bin altı yüz elli seviyesi. Şurada siyah ile çizili majör direnç bölgesi. Ben fiyatın bu bölgenin üzerine çıkmasını ve dört saatlik bir mum kapatmasını istiyorum. Tekrardan yükseliş hacminin piyasaya hakim olduğuna inanmak için. Eğer ki elli iki altı yüz elli üzerine çıkmazsak kesinlikle bir işlem açmıyorum. Şu anda gri bölgedeyiz, nötr bölgedeyiz. Ee, var olan işlemlerin hepsini kapattım. Kritik bir noktadayız. Çünkü aşağıdaki destek kırılırsa aşağı yönde öncelikle bir kırk yedi bin dolara, ondan sonrasında dört bin yedi yüz yirmi beş seviyesine, sonrasında ta kırk bin dolara kadar oyun alanı bulunmakta. Ciddi hızlı bir panik satışı gelebilir. Dolayısıyla kripto para piyasasında bugün dikkatli olalım. Bugün stoplarımızı ayarlayalım. Şu bölgeyi yakından takip edelim. Bu trend desteğini yakından takip edelim. Fiyatın dediğim gibi bir kırk sekiz bin altında, hatta kırk yedi bin iki yüz seviyesi, o Fibonacci yüzde otuz sekiz nokta iki kritik. Onun altında mum kapatması ciddi bir tehlike sinyali olabilir. Bunu yakından takip edelim. Açığa satış işlemleri belki düşük zaman diliminde düşünülebilir. Day trade veya scalp olarak. Orta vade yine çok düşünmüyorum çünkü yüksek zaman diliminde hala trend yukarı yönde. Ancak ufak ufak alınabilir. Ancak alınması için dediğim gibi bu Fibonacci seviyesinin bir kırılması lazım. yüzde otuz sekizin bir kırılması lazım. Ondan sonraki seviyelere kadar, ondan sonraki desteklere kadar sıra sıra bir düşüş yaşanabilir diye düşünüyorum. Desteğimiz kırıldığı takdirde. Yukarı yönde bir işlem için o ivmenin tekrar gelmesi için de dediğimiz gibi elli iki bin altı yüz elli seviyesi kritik. Bunun üzerindeki dört saat mum belki yine alışları biraz daha güçlendirir. Boğalara biraz daha güç katabilir. Ama yine de net bir yükseliş sinyali olarak gelmez benim için. Birazcık bir şüpheye düşürdü çünkü beni diyebiliriz. Öte yandan risk seviyorsanız, hani tutucu bir trader değilseniz, risk seviyorsanız şu anda trend desteği bölgesindeyiz. Destekten alış yapılır teoride. Risk seviyorsanız bunu da bir değerlendirebilirsiniz. Ancak dediğim gibi stopları yakın tutalım. Bu şekilde Bitcoin tarafını kapatalım. Sterlin atlayalım. Sterlin'de geçtiğimiz bir saat içerisinde ekonomik veriler beklenenden pozitif geldi. Saatte yaklaşık on kırk civarında Londra seansının açılmasıyla birlikte parite hareketlenmeye başladı. Şimdi düşük zaman diliminde bir momentum uyumsuzluğu söz konusu, ikili tepe formasyonu söz konusu bu noktada. Tam olarak onaylanmadı. Onaylanması için fiyatın bir nokta kırk altmış seviyesinin altında, yani boyun seviyesinin altında mum kapatması gerekmekte. Sonrasında bir nokta otuz beş ve bir nokta on seviyelerine bakmaya başlayacağım ben. Oralara kadar düşüş bekleyebilirim eğer ki fiyat o boyun seviyesinin desteği kırarsa, bir kırk altmışı kırarsa.
Öte yandan İngiltere tarafında hava optimist. Hani teknik tarafta bir uyumsuzluk, teknik tarafta bir düşüş ihtimali görünse de, yani ufak bir geri çekilme ihtimali görünse de piyasada hava optimist. İngiltere Başbakanı Boris Johnson'ın son yaptığı açıklamalardan sonra, son kısıtlama planlarından sonra, kısıtlamayı daha doğrusu kaldırma planlarından sonra sterlin tarafında biraz da alışların güçlenmesi beklenebilir temel tarafta. Ee, şu anda temelle teknik aynı yönü göstermediği için ben daha işleme girmedim. Yukarı yönde fiyatı kırk seksen beş seviyesinde son zirve direnci beklemekte. Bunun üzerinde kırk bir psikolojik direnci, onun üstünde kırk bir kırk yedi tarihi direnç seviyesi beklemekte. Eğer ki kırk seksen beşin son zirvenin kırıldığını görürsek tekrardan alış yönlü işlemler değerlendirilebilir. Önce kırk bir psikolojik direnci dediğim gibi, sonra kırk bir kırk yedi tarihi direnç yukarı yönlü direnç bölgeleri olarak bizi bekleyecek. Sterlin tarafında bu şekilde iki yönde biliyoruz. Bu şekilde iki tarafa da hazırlıklı olabiliriz. Dediğim gibi aşağı taraf kırılırsa ben yine çok kısa vadeli bir geri çekilme bekliyorum. Çok fazla bir düşüş hala beklemiyorum. Çünkü majörler arasında en güçlüsü şu anda sterlin. Düşüşlerden alış yönlü işlemler daha da karlı olacaktır diye düşünmekteyiz. Öte yandan bugün dolar endeksi yakından takip edilmeli. Herhangi bir majör çiftinde işlem yapılmadan önce fiyatın doksan seviyesindeki destekte olduğunu görebiliyoruz. Bunun altı panik satışı seksen dokuz yedi yüze kadar oyun alanı bulunmakta. Fiyatın tekrardan toparlanması için doksan yüz on ve doksan üç yüz on bölgelerine geri dönmesi gerekiyor dolar endeksinde de. Hani ona da küçük bir değinmiş olalım. Saat on sekizde Fed Başkanı Powell'ın yapacağı para politikası açıklamaları fiyatı ciddi şekilde etkileyecek. Takip edelim. Diyelim bu şekilde DAX otuza atlayalım. DAX otuz tarafında gördüğümüz gibi direnç bölgesindeyiz. dört saatlik grafikte trend direncindeyiz. Önceki gün içerisinde on üç bin sekiz yüz seviyesindeki destekten alış hacmini yükselterek trend direncine kadar yükseldik. Gün içerisinde güçlü bir yükselişle kapattık. Şu anda on üç bin dokuz yüz seksen beş kritik nokta. Fiyatın şu mor ile çizili on üç bin sekiz yüz doksan beşin üzerinde mum kapatması hızlı bir şekilde tekrardan on dört bin kırk on dört bin yetmiş seviyelerine yol açacaktır. Bunun üzerinde tekrardan tarihi direnç bölgemiz olan ve zirve seviyemiz olan on dört bin yüz kırka kadar oyun alanımız bulunmakta. Yani fiyatın buradaki direnci kırması risk kazanç oranı yüksek bir alış pozisyonu fırsatı doğurabilir. En son zirveye kadar yükselebiliriz. Buraya dikkat edelim. Aksi yönde olası hareket ne diye sorarsanız tehlike sinyali bence on üç bin dokuz yüz seviyesinde, on üç bin dokuz yüz otuz seviyesinde şu bölgelerde dört saatlik ayı mumu kapatmamız, yani fiyatın buradaki trend direncinden reddedilmesi ve aşağı yönlü bir harekete başlaması. Bu noktada tekrardan on üç bin sekiz yüz doksan seviyesine mavi ile çizili trend desteğine de gelecektir. Burada bir test oluşacaktır. Aynı önceki günlerde olduğu gibi. Buradaki fiyat hareketine göre tekrardan değerlendirilebilir. Çünkü yavaş yavaş bu formasyonun sonuna geldiğimizi düşünüyorum. Bir noktada trend direncinin kırılacağını düşünüyorum. Bugün Euro tarafında, Euro bölgesinde yapılacak, daha doğrusu açıklanacak ekonomik veriler de kritik. Onları da yakından takip edelim DAX otuzda işleme girmeden önce. Açığa satış ben şu noktada pek düşünmüyorum aslında.
E, ancak düşük zaman diliminde trend direncinden reddedildiğimizi görürsek e, kısa vadeli trend e, aşağı yönde olduğu için gün içi day trade'ler yakalanabilir. E, eğer ki fiyat bu trend direncinden reddedilirse. Kırıldığı takdirde ne yapacağımızı biliyoruz zaten. O noktada e, az önce bahsettiğim on üç sekiz yüz doksan ve onun altında Fibonacci seviyesi olan on üç sekiz yüz altmış iki seviyesine kadar aşağı yönlü oyun alanı bulunmakta. Onların altında on üç yedi yüz seksende e, tarihi destek bekliyor. Bu şekilde de aşağı yönlü değerlendirebilirsiniz. Kritik noktadayız. Önümüzdeki bir iki saat içerisinde belli olacaktır bu. Onu da bu şekilde değerlendirebilirsiniz diyelim ve bugünlük analizimizin sonuna gelelim. Ee, yarın sabah görüşmek üzere. Bol kazançlar.